Göremedim ben vardı.
Evet. Evet.
Nocturne diyorsunuz.
Hazır mıyız? Öznur Hanım merhabalar diyelim.
Merhaba.
Bugün bir doğum günündeyiz. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle bugün için?
Vallahi e, Eser benim menajerim.
Hı hı.
E, kendisini yıllardır tanıyorum. Neredeyse bir dört yıl oldu.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir insan. Çok değer verdiğim bir insan. E, iyi ki doğmuş diyorum. Ben de kutlamaya geldim.
Hı hı.
Biraz da sürpriz gibi yapmışlar galiba. O yüzden pek bir şey konuşmadık.
Evet. Hediyelerde çok konuşulur ama ne aldınız bugün hediye olarak da soralım hemen. <laughs> Tabii çok iyi olur.
Söyleyeyim mi ya? Yani ne bileyim bir şey.
Biz bilelim en azından, aramızda kalır.
<laughs> Böyle o çok güzel trikolar giyiyor.
<laughs>
Ona çok yakışıyor.
Hı hı.
Öyle bir şey aldım sevebileceği.
Hı hı. Efendim hemen diziyi de sormak istiyorum. En son gizli kameralar e, odalara yerleştirildi. Ne oldu son durum? <laughs>
Ya orası çok e, şu anda meraklı bir, durum, bir durumda kaldı.
Hı hı.
Henüz belli değil ama muhtemelen oradan Asuman'ın başına bir iş açılacak gibi duruyor.
Hı hı.
E, ben de daha henüz tam bilmiyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz sürekli değişiyor bir şeyler.
Evet.
E, o yüzden ne desem yalan olur ama galiba o biraz Asuman için zorlayıcı bir şey olacak.
Sürprizler de olabilir mi? Her an her şey değişiyor dediniz.
Evet, olabilir, olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü yani sadece bizim dizimizde değil, başka dizilerde de olabiliyor.
Hı hı.
Ee, genelde tabii bir hikaye var yapmak istedikleri, işlemek istedikleri.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte o değişebiliyor. Farklı etmenler giriyor, farklı kişiler giriyor filan. Ee, öyle yani şu anda iyi gidiyor ama.
Bayramı da geride bıraktık. Bayram sizin için nasıl geçti hemen soralım.
Tamam, sonra sesiniz ne kadar etkileyici ya.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Vallahi çok etkileyici bir sesiniz var.
<laughs> Çok sağ olun.
Bayram benim için sakin geçti.
Hı hı.
Ben biraz yoğun çalıştığım için, e, müzikal ve diğer oyunda olduğu için e, bir boşluk bulmuş gibi oldum.
Evet, onları da soracağım. Hı hı.
Bu fırsatı da değerlendirmek istedim. Evde açıkçası yattım.
Hı hı.
Hiçbir yere gitmedim. İşte e, birkaç tane böyle büyüğümüz var İstanbul'da. Onları görmeye gittik bayramın ilk günleri.
Hı hı.
Onun dışında dinlendim.
Ee, asıl bayramı siz yaptınız galiba dinlenerek.
Evet evet. Öyle oldu. Yani çünkü şey e, bir yerlere gittiği zaman insan yolculuk, işte başka bir yerde olma vesaire falan yine çok yoruluyor beden.
Hı hı. Hı hı.
Benim sadece yatmaya ve böyle hiçbir şey yapmamaya ihtiyacım vardı.
Hı hı.
O yüzden ben de yattım.
Yoruldum diyor musunuz artık?
Ya şöyle, ben çok severek yaptığım için bu işi, yani e, müzikali de çok severek oynuyorum.
Hı hı.
E, Bütün Çılgınlar Sever Beni de çok severek oynuyorum.
Tiyatro oyunu da var.
Diziye de çok, yani dizideki zaten bütün arkadaşlarımı çok seviyorum.
Hı hı.
Asuman'ı oynamayı çok seviyorum. E, bunların hepsini severek yaptığım için böyle hani bir bıkkın, bir yorgunluk değil de bedenin yetemediği yerlerde artık e, biraz dinlenmeye ihtiyacım oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sanatın her tarafındasınız aslında. Müzikal var, tiyatro var, dizi var, sinema var. Yok yok, on parmağınızda on marifet diyebilir miyiz aslında?
Ay çok teşekkür ederim. Vallahi ne kadar böyle şey iltifatlı konuşuyorsunuz. Moral oldu bana da, güzel geldi. Ee, şöyle Ben tabii müzik mezunuyum ya aslında.
Hı hı. Evet.
Konservatuvar müzik bölüm mezunuyum. Daha sonra işte oyunculuk eğitimleri aldım ve işte o alanda da bir şeyler yapmaya başladım. Ee, tabii yılların verdiği tecrübeyle de Bütün Çılgınlar Sever Beni çünkü on yıldır oynuyoruz.
Hı hı.
Ee, o bana çok ciddi bir sahne deneyimi de oldu. Ee, üstüne tabii müzikalde benim daha rahat yapabileceğim bir şeydi çünkü müzik mezunuyum.
Hı hı.
Çok daha hızlı kavradım. Ee, bunların hepsi farklı farklı şeyler olduğu için yapması e, çok zevkli hepsini ve farklı şeyler deneyimleyebiliyoruz.
Hı hı.
Ya ben deneyimleyebiliyorum ve bundan dolayı çok mutluyum. Açıkçası biraz hatta geçen gün bunu konuştuk e, Yiğit'le. E, şey dedim yani ne güzel hani bu deneyim, bunlar aslında müzikal deneyimi, sahnede bir şey oynama deneyimi, dizi, film, bunların hepsi oyuncuların hep istediği şeylerdir.
Hı hı.
Yani en azından bir kere yapmak istediği şeylerdir.
Hı hı.
Ve ben o konuda çok şanslıyım.
Müzik de demişken son dönemlerde özellikle oyuncularımız biliyorsunuz ki sesiyle de çok ön planda.
Hı hı.
Sizin de böyle bir çalışmanız var mı? Her an sizi bir single'la görebilir miyiz veya sürpriz bir projede de olabilir misiniz?
Vallahi Allah söyletti diyeyim, ben ne diyeyim.
<laughs> Demek ki var böyle bir teklifler aslında.
Ya e, bir dönem böyle e, şey olmuştu. E, hani sanatçıların şarkılarının e, işte toplandığı ve her şarkı birinin söylediği albümler oluyor.
Hı hı.
O tip bir şey konuşmuştuk ama o henüz böyle e, daha hani proje şeklinde duruyor.
Hı hı.
Onunla ilgili bir şey yapılmadı. Ama bilmiyorum, tabii ki de ben çok isterim. E, seviyorum da. Kendim de bir şeyler yapmak istiyorum. Aklımda da bir şeyler var.
Hı hı.
Ama böyle aceleci değilim. Biraz böyle hani güzel bir şey olsun gibi.
O zaman müzikle de sizi göreceğiz. Son olarak kimin şarkısını söylemeyi isterdiniz o proje albümlerinde?
<laughs> Çok fazla isim var.
<laughs>
Bunlar çok zor sorular. Ee, ama tabii ne bileyim şimdi.
Arabesk yanınız mı var yoksa daha pop mu diyor?
Evet, onu soruyorsun aslında değil mi?
Evet.
Şöyle, Sezen Aksu'yu da çok severim ama işte e, ne bileyim Yıldız Tilbe'yi de çok severim ve söylemeyi de severim. İkisinin de çok sevdiğim şarkıları var. Ee, yani aslında ben e, her türden şarkıyı seviyorum. Yani hiç böyle şey değilim.
Bir Yıldız Tilbe şarkısı gelir mi diyelim.
Vallahi keşke, ne güzel olur.
<laughs> Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
Seve seve.
İyi eğlenceler dileyelim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hemen bir detay alalım o zaman.